Sen babanın ölümünü neden atlatamadın Cihan?
Sadık Bey. Sadık Bey, randevusuz giremezsiniz. Sadık Bey.
Tamam Ayça.
Bunlar ne ya? Ne bunlar ne? Ne bu ya? Ne? Ne bunlar?
Ay ne yapıyorsunuz?
Ne bu?
Çık dışarı, tamam.
Devin Hanım.
Ayça lütfen dışarı çıkar mısın? Hemen çık dışarıya.
Ne?
Tamam, kapıyı da kapat.
Ne bunlar? Ne?
Tamam mı? Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Bunlar var ya bunlar. Ha, diplomalar, sertifikalar falan bunların hepsi yalan. Ben sana söyleyeyim, bir yaramıyor. Bunlar tezgah. İnsanları kandırmak için senin uydurduğun bir tezgah.
Biraz oturup konuşmak ister misin?
Ya ne oturması? Ben oturmak falan istemiyorum. Ne olmuşmuş? Ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Ya ben bozuktum. Tamam mı? Bozuktum. Sen beni daha fazla bozdun ya. Dün öyle bir konuştun ki böyle ölmüş babamı mezardan aldın. Ne buraya kafama soktun. Şimdi doktor hanım, sen soktun sen çıkar. Babamı buradan çıkaracaksın, tamam mı? Babamı buradan çıkaracaksın, o kabusu, o yazıhaneyi, o mektupları hepsini buradan çıkaracaksın. Anlatabiliyor muyum sana?
Cihan sakin olur musun?
Ya ben sakin olmak istemiyorum. Beni tamir etmeni istiyorum.
Cihan! Lütfen şuraya oturabilir miyiz? Lütfen. Sana yardımcı olmak istiyorum. Rica ediyorum. Şuraya oturabilir miyiz?
Neşe Hanım, merhaba, nasılsınız? İyiyiz, iyiyiz. Sağ olun, bizler de çok iyiyiz. Ben sizi bugün çiftlik evine davet etmek istiyorum. Hem bir kahve içeriz beraber hem de gelin bohçasına bakarız diye düşündüm. Tamam, peki görüşmek üzere.
Daha önce de görmüş müydün bu kabusu?
Peki sen daha önce bu kadar yalnız kalmış mıydın?
Anlayamadım.
Sen de benim gibi delireceksin doktor. Neden delireceksin biliyor musun? Yalnızlıktan. Başıma geldi de oradan biliyorum. Şimdi sen Aslan'a güveniyorsun ya.
Konumuz Aslan değil Cihan. Konumuz sensin. Eğer Aslan'la ya da benimle ilgili konuşmak istiyorsan önce neden bunu istediğinle ilgili konuşmalıyız.
Sana bakınca kendimi görüyorum biliyor musun? Kafam karışıyor. Yani sana mı acıyorum, kendime mi acıyorum işte karışıyor.
Neden böyle hissediyorsun?
Dedim ya, yalnızlıktan. Doktor çok yalnız kalacaksın. Çok. Hele o evde üf. Nasıl biliyor musun? Böyle seni binlerce metre yukarıdan atmışlar aşağı. Tamam mı? Düşüyorsun. Çakılacaksın yere. Ama telaşlı değilsin ha. Çünkü biliyorsun bir paraşüt var sırtında. Paraşütün adı Aslan. Çekeceksin ipini, kurtaracaksın değil mi? Öyle olmayacak. Doktor, sen de hangi ipi çekeceğini bilmiyorsun. Ha. O evde günler nasıl geçiyor? Hı? Hülya Soykan kabus gibi çökmeye başladı mı üstüne?
Ay çok güzeller ya. Gerçekten çok güzeller. Hepsi birbirinden harika Hülya Hanımcığım valla. Ne kadar zevklisiniz.
Anneciğim, bohça şurada yalnız.
Ha. Her şeyi düşünmüşsünüz ama her şeyi.
Sağ ol. Gerçi Devin lütfedip bir bakmadı ama olsun.
Bakar bakar. Hepsi birbirinden güzel. Ya siz de çok zarifsiniz. Çok asilsiniz. Maşallah yani Allah nazarlardan saklasın.
Bunlar iyice Edi'yle Büdü'ye bağladı. Çek çıkar beni buradan.
Anne, biz odamdayız. Hadi bye.
Ay bu da çok güzelmiş.
Buyurun Çağrı Bey.
Merhabalar Hülya Hanım. Kusura bakmayın sizi rahatsız ediyorum ama önemli bir konu var. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Nasıl bir konu?
Gelininiz Devin Hanım. Soykan soyadı yerine kendi soyadını kullanmak üzere aile mahkemesine başvuruda bulunmuş. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Ne ara yapmış bunu?
Başvuru yeni gözüküyor Hülya Hanım.
Ha bu ne kepazelik ya? Bizim evimiz kurşunlanıyor, canımızla uğraşıyoruz. Bu kız gidip bunlarla mı uğraşmış? Yani köy yanarken saçını mı taramış? Çağrı, bak bir an önce bunun basına sızmasını engelliyorsun, tamam mı? Evet, Aslan'ın bin tane işi derdi var ya. Bir de çocuk buna sinirlenip üzülmesin. Tamam, sakın sakın bir yere sızmasın.
Tamamdır Hülya Hanım. Siz merak etmeyin.
Terbiyesiz ya. Sen dua et, ben Aslan'ı korumak için susuyorum. Ha gelin dediğin bir had bilir ya. Saygısız.
Ne oluyor Hülya Hanım? Benim kızımdan mı bahsediyorsunuz böyle?
İlk geldiğinde bir mektuplardan bahsetmiştin. Nedir o mektuplar?
Mektuplar. Babam ölmeden evvel mektup bırakmış bir tane amcama, bir tane bana, bir tane de Aslan'a.
Sana yazılanı okuduğunda ne hissettin?
Beni geç, beni geç. Aslan ona bırakılan mektubu okuduğunda ne hissetti biliyor musun?
Konumuz Aslan değil. Son kez hatırlatıyorum. Cihan, konumuz sensin. Ne hissettin?
Cevap veriyorum, hiç kimse bilmiyor. Neden? Çünkü Aslan mektubu okumadı. Korktu, korktu. Ormanlar Kralı Aslan korkar mı hiç? Korktu.
Şimdi sen de mi böyle hissediyorsun? Eğer böyle hissediyorsan bu çok normal. Babanla ilgili çok zor bir süreç geçiriyorsun. Yani şu anda korku hissedebileceğin en sağlıklı duygulardan bir tanesi.
Yo, ben korkmadım ki. Okudum mektubu.
Nedir o zaman korku değilse hissettiğin?
Acılaşma.
Acılaşmak nedir?
Bilmem, acılaşma işte. Yani babam öldüğü gün acılaştım ben. O yüzden o mektubu okuyunca hiçbir şey hissetmedim. Sonra da hiçbir şey hissetmedim. Yani ne birine karşı, ne bir şeye karşı, hiçbir şey, hiç. Yani içtim sadece. Sadece içtim. Babam gibi. Acılaştım yani. Babam da acılaşmıştı işte böyle. Deli intiharı seçer. Kahraman bir dava uğruna kendini feda etmeyi. Benim için ikisi de aynı. İkisi de ölüyor sonuçta. Ben deli miyim, kahraman mıyım hiç bilmiyorum. Bir tek şey biliyorum. Babamla sonumuz aynı olacak. Eyvallah doktor. Her şey için teşekkürler.
Öyle bir şey olmayacak Cihan. Eğer bana güvenirsen bunu sana ispatlarım. Bak, meslek hayatımı tehlikeye atacak kadar etik olmayan bir şey yapıyorum Cihan. Ben senin için bu riski alıyorsam sen de bana güvenebilirsin. Eğer bana izin verirsen ben de sonunun baban gibi olmasına izin vermem. Bunun olmaması için sonuna kadar savaşırım. Yeter ki güven bana. Eğer devam etmek istersen ben yarın bir de seni burada bekliyor olacağım.
Eyvallah.
Yani işte olan bu Neşe Hanım. Kızınız hakkında böyle konuşmak istemezdim ama inanın sabrımın sonuna geldim artık.
Salak.
Anlamadım.
Benim kızım salak. Ya o adamın kendisinden ne fayda gördük de soyadından göreceğiz. Aptal. Allah'ım tövbe tövbe ya. Ay, özür dilerim, özür dilerim Hülya Hanım. Gerçekten çok kötü oldum ben. Çok özür dilerim.
Yok canım, estağfurullah.
O adam bize neler çektirdi Hülya Hanım. Bir bilseniz. Bir bilseniz. Ya mahvetti bizi. Paramparça etti ailemizi. Ya Devin neler çekti? Ya şimdi tam sizin gibi bir aile bulmuş. Yaptığına bak ya, nankörlük bu. Nankör, nankör. Merak etmeyin ama ben onunla konuşacağım. Lütfen merak etmeyin. Bir de kızım adına sizden çok özür diliyorum. Gerçekten bak çok özür dilerim.
Yok Neşeciğim. Olur mu yani, seninle hiçbir ilgisi yok.
Yazık ama Devin de terk edilmiş bir çocuk. Babasız büyüdü. Yani zaman alıyor tabii alışması bazı şeylere ama alışacak yani. Merak etmeyin siz.
Tıkıldık kaldık buraya. Aşağı inip kahvemizi içelim, olur mu?
Tamam ya, ben de sizin kafanızı şişirdim valla.
Hava, odayı bir havalandır. Tamam mı? Bohçayı da kaldır.
Tabii öyle ya. Ay bayılıyorum bunlara. En sevdiğim modeller benim de.
Hava, benim ayakkabılardan, çantalardan bir de gece elbiselerinden böyle bir hediye sepeti yap Neşe Hanım için.
Ay olur mu canım ama aşk olsun.
Olur, olur.
Hayatta kabul edemem gerçekten, bunlar çok pahalı.
Hayır, hayır. Hayır bak içimden geldi ama dünürüme bir şey yapamayacak mı?
Lütfen ama. Yok benim.
Asıl sana aşk olsun. Yapıyoruz hemen. Hava, en az kullanılmış olanlardan seç, tamam mı?
Ya ama çok mahcup ettiniz beni şimdi, kabul edemem ki, çok pahalı bunlar.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Hadi.
Ama Devin'e bir şey söylemeyin olur mu? Duyarsa çok kızar gerçekten.
Merak etme.